Herkese merhabalar. Kriz yönetiminde başarılı bir strateji belirlemek ve başarılı bir iletişim stratejisiyle tüm yolları denemek, şeffaf olmak, dürüst olmak, e, objektif olmak son derece önemli hatırlarsanız eğer. Peki kriz sonrasında neler yapılmalı? Yani kriz anında gerçekleştireceğimiz, kriz öncesinde gerçekleştireceğimiz planlar, programlar ve yöntemleri konuştuk ama kriz sonrasında neler yapılmalı? Kriz anında hatırlayın, sadece şeffaf, dürüst olmak yetmiyordu. Bir taraftan da kurumunuzun imajını ve kültürünü doğru bir şekilde karşı tarafa aktarmak için de çeşitli P R çalışmaları, çeşitli sosyal sorumluluk çalışmaları yapmanız gerekiyordu. Aynı zamanda sözcü olan kişinin de tüm sürece hakim olan, kurumun tüm değerlerini bilen, e, vizyonunu bilen ve e, ciddi eğitimlerden ve bilgilendirmelerden geçmiş e, doğru kişiler olması gerekiyor. E, Bu kişilerden seçilmesi lazım. Yani inanırlığının yüksek olması lazım. E, Dolayısıyla e, bu kişiler basın önüne ya da yaşanılan krizin artık her kime aktarıyorsanız eğer açıklamayı, yaşanılan krizi doğru bir şekilde karşı tarafa aktarabilecek nitelikte bir kişinin olması gerekiyor. Aynı zamanda hatırlarsanız eğer kriz anında yeni krizlerle karşılaşabileceğini konuşmuştuk. Yani var olan bir krizin yanında küçük küçük krizlerle de karşılaşabilir. Çeşitli olumsuz koşullarla, durumlarla da karşılaşılabilir. Yani eleştiriler olabilir, çeşitli yalan e, haberler yapılabilir, yanlış haberler yapılabilir. Bunlara karşı da dimdik ayakta durmalı ve e, hızlı düşünebilen, e, sorulara doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde cevap verebilecek nitelikte birisinin de olması gerekiyor. Bunların hepsini konuşmuştuk diğer videolarımda. E, Güvenilir bir kriz yönetimi, güvenilir bir iletişim stratejisi belirlemeniz gerekiyor. Peki kriz sonrası neler yapacaksınız? Kriz anında bunları gerçekleştirdiniz ve krizi çözümlediniz, belki de fırsata çevirdiniz. Kriz sonrasında neler yapılmalı? Bir, aslında e, tüm süreçler yeniden gözden geçirilmeli. Yani biz bu krize neden, e, biz bu krizi neden yaşadık? Krizin kaynağına kadar gitmeniz gerekiyor, soruşturmanız gerekiyor. Belki bir kişiden kaynaklanıyor, belki bir kişinin gerçekleştirdiği yanlış bir uygulamadan kaynaklanıyor. Belki dışarıdan bir e, kişinin e, yaptığı bir durum olabilir, yaşattığı bir kriz olabilir. O kişiye ulaşmanız ve neden bunu yaptığını sorgulamanız gerekiyor. Ya da yöntemlerinizi yeniden sorgulamanız gerekiyor. Uygulamalarınızı, planlamalarınızı, stratejilerinizi ve tüm sistemlerinizi yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor. Atlattığınız büyük krizden sonra. E, tüm çalışmalar müşteriyle beraber, hedef kitleyle beraber yapılmalı. Çünkü hedef kitlenizi de işin içerisine dahil etmeniz gerekiyor. Onların fikirlerini almanız gerekiyor. Tüm birimler tek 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 görüşülmeli ve onlar da yine aynı şekilde bu değerlendirmeye katılmalılar ki her birim kendiyle ilgili bir öz eleştiri yapabilsin, bir raporlama sunabilsin. Bir sonraki kriz zamanı için çalışmalar tüm bu değerlendirmeler neticesinde yeniden planlanmalı ve genişletilmelidir. Eğer siz bir kriz yaşadıysanız bir daha benzer bir krizle asla karşılaşmam dememelisiniz. Aynı krizle bir kez daha, hatta daha ağır bir şiddette karşılaşabileceğinizi düşünerek daha önceki krizde hangi yöntemleri uyguladınız? Çözüm yollarınız nelerdi? Hangileri başarılı oldu? Hangileri, hangileri başarısız oldu? Neyi uyguladığınızda kalpten kalbe iletişim, gönülden gönüle bir iletişim kurduğunuzda mı daha başarılı oldunuz? Yoksa e, stratejik başka bir iletişim tekniği uyguladığınızda mı daha başarılı oldunuz? Yoksa sosyal sorumluluk projeleri sayesinde krizinizi fırsata çevirdiniz. Bunların tamamını gözden geçirip yeni bir planlama, yeni çözüm önerileri getirme, e, yeni bir stratejik eylem planı e, geliştirme ve var olanları da genişletmeniz gerekiyor değerli izleyiciler. İşte kriz sonrasında öyle boş oturup yeni bir krizi beklemek yok. Var olan e, güncel yaşadığınız krizleri gözden geçireceksiniz ve yaşadığınız deneyimlerinizin yeni yaşayacağınız krizlere nasıl etkisi olacağına tüm bu değerlendirmeler çerçevesinde siz karar vereceksiniz. Evet, videomun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.